Zarrab olayı çok ciddi bir olay. Dün söylediğimi tekrar söylemek isterim. Bu olay nedeniyle Türkiye'nin siyasi yapısı değişmez ama çok ciddi bir etkisi olacağı muhakkaktır. Bu etkiyi azaltmak için, bunun bedelinin ödenmesini azaltmak için CHP meselesi, Kılıçdaroğlu meselesi, Kılıçdaroğlu'nun dile getirdiği iddialar üzerinden bir medyanın da, ki medya büyük ölçüde hükümetin desteğine, hükümeti destekliyor biliyoruz, siyasi iktidar destekliyor. Onunla beraber böyle bir kampanya başlayabilir. Buradaki bedel nedir? Dün biraz değindik. Olayın bir ekonomik bir bedeli olacak. Ceza gelecek büyük bir ihtimalle bankalara, ki Kamu Bankası, Halkbank başta olmak üzere. Bu cezanın da ödeyeninin tabii ki banka yöneticileri değil, biz vatandaşlar olacağını hep biliyoruz. Bugün Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu ilginç bir tweet attı. O iktidarın gelecek cezayı ödemeye razı olduğu ve böylece olayı kapatmak istediğini söyledi. Ama dedi, kamu bankalarının uluslararası itibar kaybının telafisi çok zor dedi. Onun bu söylediğinden hareketle olayın ekonomik olarak, olayın tek boyutunun ceza olmayacağını biliyoruz. Atilla Yeşilada da bu konuda Türkiye'de en sözünü esirgemeyen ekonomi yorumcularındandır. Medyascope'ta yaptığı yayında da cezanın bir yerden sonra çok önemli olmadığını, bunun bedelinin ağır olacağını, ekonomik anlamda ağır olacağını söyledi. Bu anlamda Feyzioğlu'yla örtüşüyor. Yani cezası neyse veririz ve olay kapanır gibi bir şeyi yapmak çok mümkün olmayacak. Öyle gözüküyor.